Kütahya Simav'dan sevgiler, selamlar. Bugün termal kaplıcaları ile meşhur Simav'dayız. Simav'a yaklaşık on dört kilometre mesafedeki Gölcük Yaylası'na geldik. Gölcük Yaylası'nda böyle bir krater gölü bulunmakta. Biz bunun çevresinden bir tur atıp vakit geçireceğiz. Şimdi etrafı bir dolaşalım. Bu güzellikleri sizlerle de paylaşmış olalım. Yine bulmuşum bir şeyler. Ne topluyorsun böyle?
Evet, kuşburnu topluyor.
Kuşburnu bakayım, büyük mü?
Kışın çayını yapar içeriz. Bayağı büyük büyük ya.
Evet. Kışın şifa olur bize. Toplayalım biraz o zaman da gittiğimiz zaman çayını yaparız. Şuradaki eve bakar mısın? Korku evine benziyor. Şu, şu baraka girelim mi içine? <laughs> Korku evi gibi duruyor. Gel. <laughs> Evet. İlginç bir görüntüsü var. Buraya elektrik trafosu da konmuş.
Arkadaş edinmişsin.
Ya sorma. Git. Her yerde buluyor koca köpekler ya.
Evet, yok mu yanında yiyecek? Yok değil mi? Getirmedik yanımıza. Vallahi dostum hiç öyle yan yan bakma. Hazırlıksız çıktık. Yanımızda yiyecek bir şey yok.
Çadırcıların yanına.
Ustam rastgele. <laughs> Biz de merak ettik şimdi. Bakalım ne çıkacak. <laughs> Ha, tamam. Rahatsız etmeyeceksem evet. Evet balıkçı dostlar burada güzel bir balık yakalamıştır inşallah. Yanlarına yaklaşıp böyle biz de yakından izleyelim.
Ben devreye atıyorum. Şu tarafa. Öyle sıkma bakalım. Yanlış oldu. İlk defa böyle şey yaptı ha. Direkt yapıştı bir kere. Büyük ihtimal büyük abi. O zaman büyük bu haberin olsun. Büyük abi büyük. İkisi gibi geliyor herhalde.
Abi. Abi ikişer tutuyor.
Az daha. Tamam.
Bir dakika çek abi. Çek çıkar bak.
Bir dakika dur.
Ustam kaç kilogram var?
Ya olta attırmayacak bana.
<laughs>
At bakayım şuraya abi.
He?
Şöyle koy bakalım abi.
dört kilosu, dört kilosu vardı.
Ee, şöyle. dört kilo mu?
dört dört.
Maşallah bayağı iyiymiş ya.
Sapsarı olmuş.
Of of of. dört kilogramlık bir sarı sazan olduğunu söyledi ustalar. Evet, bayağı zorlandılar balığı çekerken. Diğer usta da hala çekmeye devam ediyor. Bayağı uzağa atmış oltasını. Evet, şimdi muhtemelen böyle. Evet, ustalar poz da veriyor. Evet, biz de çekelim. Değerlendirelim maşallah. Ustam teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Oldu. Hadi görüşürüz. Hadi sağ ol, ne demek.
Teşekkür ederiz.
Şimdi onu ne yapacaksınız hocam?
Halil bot alıyor benim ben.
Onu birazdan salacağız. Akşamüstü hepsini
Benim bot uzuyor. Sağda
Ha,
beraber salacağız onları.
uzuyor.
maşallah çok güzel, süper.
Bırakıyoruz.
Bot uzuyor.
Tamam, çok güzel hocam. Bir dahaki sefer daha da çoğalırlar. Bu zevk işi, keyif işi.
İnşallah, inşallah.
Aynen.
Önemli olan doğada daha fazla kalmalarını sağlamak.
Harika. Oldu. Aynen abi.
Gölcük Krater Gölü, Kütahya'nın Simav ilçesine on dört kilometre mesafede uzun uzun çam ağaçları ile harika manzaralar sunan son derece fotojenik bir göldür. Çevresi oldukça temiz ve iyi bakılmış bir bölge diyebiliriz. Gölcük Gölü etrafında kamp ve karavancılar için özel alanlar yapılmış. Gölün harika manzarası eşliğinde çam ağaçları arasında kamp yapmak mümkün. Gölün etrafında üç kilometrelik yürüyüş ve bisiklet yolu bulunur. Bu parkurlarda doğa yürüyüşü yaparak bölgeyi keşfedebilirsiniz. Gölcük Yaylası'nda keyifli zaman geçirilmesi için her imkan sağlanmış, günübirlik piknik yapabilirsiniz. Ateş yakmak için alanlar oluşturulmuş, temiz su imkanları her yerde var. İsterseniz taş evlerde konaklayabilir veya kendi çadırınızı açabilirsiniz. Restoran ve kafe mevcut. Yürüyüş sevenler için harika rotalar var. Fotoğraf meraklıları için güzel manzaralar mevcut. Göl çevresinde balık tutmayı deneyebilirsiniz. Yaylanın tamamında telefon ve internet çekiyor. Tuvalet ve lavabo mevcut. Yaylada bulunan tüm imkanlarla burada güzel zaman geçirebilirsiniz.